TYT Matematik'ten bana 15 net yeter. Ben dil öğrencisiyim, ben sözel öğrencisiyim veya matematikte bir şeyler yolunda gitmedi. 15 net civarında net yaparsam benim için çok güzel olur diyorsan Selim Hocan bu konuları senin için seçti. Ama bu konuların videolarını dinledikten sonra hemen birkaç tane soru bankasından artık ben bu konulardan soru kaçırmam diyene kadar da soru çözmen lazım. Çünkü tüm konulara çalışmıyorsun. Çalıştığın konuları garantiye almak zorundasın. Unutma. Hocam benim matematik temelim çok kötü, hiçbir şey yapamıyorum da diyorsan 10 günde temel atma matematik garanti kampını alacaksın. 10 günde bunu bitireceksin. Zaten seni 10 net bantlarına bu getirecek. Buradan seçtiğimiz diğer konularla da daha yüksek seviyeye geleceksin. Hadi konularımıza bakalım. Temel kavramlar, sayı basamakları, bölme bölünebilme, rasyonel sayılar, basitlikler, mutlak değer, üslü sayılar, köklü sayılar, denklem çözme, birçoğunuzun çalışmadığı problemlerden sonra olan kümeler, kartezyen çarpım, mantık ve istatistik. Bu mavi işaretli sorulara çalıştığınızda 15 net kesin arkadaşlar. Bunun yanına arkadaşlar şu temel atma problemler kampının sadece sayı kesir problemlerini bitirdiğinizde problemlerin 12 sorusunun 8 tanesi bu bölümden geliyor. 3-4 net de oradan yaparsanız 20 net bantlarına gitmeniz bile çok kolay. O yüzden bundan sonraki süre içerisinde tek yapman gereken maksimum ders çalışma süresine ulaşıp matematik çalışmalarını bir tık arttırmak. 1 milyona giden yolculuğunda da Selim Hoca'na abone olup destek olursan çok mutlu oluruz. Görüşmek üzere.